Bilmiyor mu anlamını?
Açarım demesi sıkıntıydı. Kapatsana suratını.
Abi geldi.
Hayır abi diyoruz sonra ağzına sıçarım diyecek ben başka.
Ya Mef kapat suratını, evet. Hadi geliyor Gökçe. Alın abi.
Alalım abi. Abi hakkınızı helal edin bu arada. Teşekkür ederim.
Her nefes alışımız bayramdı.
Nefes alamıyor şu an.
Bak boğuyoruz şu an onu boğuyoruz.
Bir umuttu yaşatan insanı.
Gökçe.
Aldım elime sazımı. Yine aşınca çayın suyu boyunu, belki yeniden karşıma çıkacaksın.
Onur abiye bak.
Çok büyük değişim oldu şu anda dörtlüde.
Gökçe. Gökçe.
<laughs>
Poşetle Mef hakkında ne düşünüyorsun?
Poşetle bir gideri var mı Mef Gökçe?
Bir bak bir.
Sözlerimi geri alamam. Yazdığımı yeni... <laughs> Ben bugün şarkılarla konuşsam ya sadece. <laughs>
Sakın, hayır. Arkadaşlar Güllü bu arada Gökçe'ye hakaret etti. Bok gibi söylemiş dedi. Ben de aralarında bir kavga çıkmasını engellemeye çalışmayıp daha da gaza getirdim.
Zorunda mıyım?
Kral teşekkür ederim.
Haberiniz olsun.
Güllü yayında mı söyledi?
Sabah olmadığını söyletmeyin bir daha.
Yayında mı söyledi?
Bu arada bugün Mef Icardi'nin karısına hediye mi attın sen?
Evet.
Bir o kaldıydı zaten.
Irz düşmanı mısın oğlum sen?
Bir o kaldıydı zaten.
Ne alakası var?
Sen Ultra Aslan'ı karşına almak ne demek biliyor musun sen?
Irz düşmanı mısın? Sapık mısın oğlum? Adamı yeni transfer ettik. Sana ne lan?
Ben yengeyi beğeniyorum, seviyorum.
El alemin karısına niye hediye atıyorsun?
Hayır canım ben Icardi'yi
Sen Ultra Aslan'ı karşına aldın şimdi.
Tutmayın küçük
Şerefsiz.
seviyorum.
enişteyi.
Oğlum bu Dilan Polat'ı da beğeniyor ha. Bu vallahi şerefsiz düşmanı.
Bak.
Sen kimi beğenmiyorsun Mevlüt?
Terbiyesiz. Gece
Hayır ben
El alemin karısını kızını ne
kaçta attı kim bilir hediyeyi.
sevdiğime hediye atamayacak mıyım?
beğeniyorsun lan?
Oo.
Puh. Sen Galatasaraylı mısın lan?
Hayır babam Galatasaraylı, onun için attım.
Ne işin var o zaman Van'dan Ara'nın yayınında?
Van'dan Ara'dan uzak dur.
Ben Van'dan Ara'yla yayın yapacağım.
Ben Van'dan Ara'nın son fotoğrafının altına canım yengem yazdım.
Ben Van'dan Ara'nın kapı komşusu olacağım.
Ertem Şener misin sen?
Tamam. Kabul edelim.
Ertem Şener kapı komşusu muymuş?
<laughs> Kabul edelim hadi.
Ertem Şener ban yedi, yayın açamıyor lan biliyor musunuz bir aydır.
Ne? Neden?
Pandalı eyvah.
Bir şeyler göstermiş arkada yanlışlıkla. Onurcuğum bir ay ban yedim canım kardeşim
Ha, pandaları salın. Nerede
Aa yavaş.
dedi.
oturuyor ki Icardi acaba? Herkes tek.
Şeyde.
Icardi Göktürk'te oturuyor.
Lütfen.
Göktürk.
Evet ben biliyorum evini abi.
Göktürk mü?
Ben de biliyorum. Kemer Country. Ama içeri giremiyorsun.
Evet.
Göktürk mü?
Allah Allah.
Evet, Kemer Country diye bir yer var, giremiyorsun içeri.
Allah
Arkadaşlar Icardi'yi çok
Allah.
Ben
Allah.
seviyorum o yüzden.
girerim ama. Ben girerim de.
Ben tek giremez miyim ben?
Herkes tek.
Yok, tek giremezsin. Ben de çok zor.
Hadi ya. Öyle konsept mi var? İki kişili mi?
Icardi, Torreira hepsi aynı yerde oturuyorlar.
Evet.
Allah Allah.
Abi sen nereden
Gökçe
Sol bekler.
geliyorsun abi bunlar?
yine mi yemek yiyorsun Gökçe?
Abi pandaları salın.
Yine mi yemek yiyorsun kızım? He?
Onur abi.
Şunları yayından önce yesene kızım.
Pandaları salın. Sonuncuyum o.
Yemek alanı mı? Burası YouTube mu?
Çağrı teşekkür ederim.
Yemek alanı mı burası? He kızım?
Ama beni çok kayırıyorsunuz.
Damalı sağ ol damalı.
Ben üvey evlat mıyım?
Cafer abi.
Bak bak.
Tamam mı ya?
Arkadaşlar yayınınıza biraz saygınız olsun. Yemek yemeyin yayınlarda.
Efendim?
Haklı bu arada ya, hiç görmedim Onur abi yemek.
Sizi izleyenlere saygınız olsun. Bura orman değil.
Abi enerji geliyor bir ısırık.
Kardeşim yemek yemek
Tamam yapacak bir
<laughs> Bir
saygısızlık mı?
şey yok.
ısırık.
Bana da geliyor, ben ısırıklarımı yayından sonra alıyorum.
Kardeşim yemek yemek saygısızlık mı kardeşim?
Evet.
Yapmayın oğlum. Evet.
Muz mu?
İnsanların canı çeker ya. Canı canı.
Evet teşekkür. Muz bu muz.
Senin yaptıklarına canı çekmiyor mu insanların?
Muz Cumhuriyeti'nde mi yaşıyoruz?
Ben insanların önünde canlı yayında mı yapıyorum?
Canlı yayında yapmadığın kaldı. Bir 58 tane video var, ortalık 56 zaten.
Yürü be aslan abim be.
Nasıl hoşuna gitti bak bak. Hadi
Ey.
Allah.
canlar, hadi canlar. Çok gerideyim hadi.
Onur abi en farklı ne videon var?
Bütün güzel kızlar beni ekleyebilirsiniz. Her platformda ekleyebilirsiniz. Bütün güzel kızlar. Instagram, TikTok, Happn, Tinder.
Abi pandaları salın.
Ne varsa hepsi.
Jet Nuri sağ ol.
Bütün eşleşme uygulamalarında varım.
Onur abi.
Hepsinde. Ne var lan?
Mef bir şey diyor.
En farklı ne videon var? En beğendiğin videon var mı?
Var.
Aa, dudağıyla kalp yaptı.
Hangi karıyı onu mu soruyorsun? Ne?
Bir daha yapsana
Dudağınla kalp
En
dudağına bir şey yaptın.
yaptı.
beğendiği videosu hangisiymiş? Jet Nuri sağ ol.
Kalp, yemin ederim kalp yaptı dudağına.
Ne diyorsun ya?
Ben hiçbirini ayıramam.
Böyle kalp mi olur?
Hiçbirini ayıramam. Ama Gökçe ile beraber çektiğimiz kedicik videosu 2 milyon.
Yavuz 1905.
Evet.
Eskuezel sağ ol. Nasıl ya?
Evin çağrı. Abi odaklan odaklan.
Canıma tak dedi aşk acısı. <laughs> Ne?
Aa!
Abi bak yeniliyorsun, cezalı tek.
Hayır sakın beyler.
Hadi chat hadi. Odak odak odak. Odak.
Böyle boş bir sebepten daha ne yapılabilir ki? Gidenlere yürekten bu gönül hak etmedi ki, başka çare yok.
Ahmet Kaya. Geliyor. Teoman İstanbul'da sonbahar yapayım mı bir? Bence çok tatlı. Ha, yeni yüklenmiş vallahi. Evet. Evet.
Bas be bas bas bas. Evet bu şarkı yakışır sesime. Abi bas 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 da ben Marul'a bir hareket çekeyim. Hadi. Hadi bas da basın da ben bir Marul'a hareket çekeyim. Garantiliyim. Hadi. Marul. Marul.
Seninle ıslanmayacaksam
Gel gel gel.
yağmurun ne anlamı var? Seninle yaşlanmayacaksam yılların ne anlamı var?
Bas. O reklamcı Evin eyvallah baba eyvallah. Var olun. Aha geldiler geldiler. Geldiler lo geldiler lo geldiler lo.
Kahrolmayacaksam gülmenin ne faydası var? Seninle uyanmayacaksam gecelerin ne
Seninle uyanmayacaksam gecelerin ne anlamı var?
anlamı var? Bıraktığın Ama sonunda boş bir
Bunu okuyacağız chat söz. Bugün okuyacağız. Çalışacağız, okuyacağız. Sizle beraber.
Ne yapayım da kurtulayım?
Hadi bas bas bas. Son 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 son.
Sevmeden sevişmek, tanımak bir vücudu, yavaşça öğrenmek, alışmak ve
Abi herkes tek geldi, Gökçe de geldi ya. Pandaları salın imdat, son 40 saniye.
Uçan Hilmi Sayar, İç Baron Buğra
ah be canlar. Kaybettirmeyin
Abi geçti
Seyit.
bana ne olur.
sonuncuyum. Bilerek mi yapıyorsun?
Marul'u geçelim hadi.
Şaka mı imdat?
Hakan abi.
30 saniye kaldı, vallahi geçebiliriz.
Oğlum dayımız amcamız nerede sonuncu?
Ronaldo, Olips Milka. Durma, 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 durma.
Ya eyvallah.
Abi hep beraber.
Ne olursunuz, ne olursunuz.
Ya Marul gidiyor, Marul gidiyor.
Geçtik.
Sefa Hanım sağ olun. Firuze Hanım teşekkürler. Abi hızlı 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 hep hızlı hep beraber hep beraber son 10 saniye.
Aycan, Aysun, hadi.
Jet Nuri teşekkürler. Sohel Bey sağ olun.
Kurban olurum, hadi, kurban olurum.
Abi hızlı Gökçe 1.1 oldu.
Hadi ne olursunuz, ne olursunuz. 10 saniye, sakın durma, sakın durma. Sakın.
Böyle bir şey var mı ya? Bak böyle bir şey var mı abi ya?
Ahmet, Aycan, Sinan, Aysun.
Hakan abi.
Teşekkür ederim. Oh ya Rabbi şükür, Sefa.
Böyle bir şey var mı ya?
Hayalet Koçero gelmediler. Teşekkür ederim.
Kaçmıyorum lan.
Ne oldu lan?
Takımlı.
Oh.
Takımlıydı.
Yo, tekliydi.
Gökçe tebrik ederim. Mef tebrik ederim.
Bekliydi.
Tekliydi.
Teşekkür ederim.
Tebrik
Takımlıydı.
Ben de tebrik ederim.
ederim. Tebrik ederim. Marul kaybetti. Tebrik ederim.
Test yayını bu sayılmaz.
Evet. Öyle bir şey yok.
Mahmut kardeşim.
Kaybettin.
Abi bir kritik yapalım. Çok güzel bir ceza verelim.
Evet. Hak ettiği bir cezayı verelim bence.
Lütfen. Hak ettiği bir ceza verelim bence de. 11 milyon eyvallah.
Gökçe. Bugüne kadar aklına gelebilecek olan en aşağılık ceza neyse onu bulsana şu anda.
Takımlı mıydı?
Hayır.
Takımlı dedik de itiraz etmeyeceğim.
Mef boş konuşma. Takımlı yaparım seni ha. Ne zaman takımlı yaptık lan bugüne kadar?
Çete bakıyorum ona göre söylüyorum.
He.
Takımlıydı.
Evet Gökçe.
Düşünüyorum.
Türk kahvesi böyle bir şeyler yapsın, bir yesin, içsin. O da çıkamaz.
Abi kaç para senin haberin var mı lan?
Türk kahvesi yapsa telvesiyle peeling yüzüne ama uzun sürer.
50 kilo meyve yiyorsun.
O uzun süre.
Ha bekle. YouTube'a çekeyim 15 dakika izleyin cezayı siz.
Ne?
Burası Marul Kafa Beauty mi lan?
Allah Allah.
Marul Kafa güzellik beauty mi?
Ya saçlarını düzleştirmesini hep istiyorum ama o uzun bir şey.
Hadi kaçacağım ama yani veriyorsanız verin.
O da uzun sürer.
Hadi.
<laughs> TikTok silsin yazmış.
O da uzun sürer.
Kaçacağım hadi bak veriyorsanız verin.
Kaçamazsın Marul.
Hayır.
Bırak bu tehditleri bak.
Orada bir lastik varsa iki kulak yapsana saçlarını.
Sikerim seni ha. Harbi sikerim artık ha.
Çok güzel toplayıp böyle.
Dalaksız. Dalaksız Marul.
Tamam kulak şöyle şöyle yapayım.
Ya bak bir Emin Ağa bir
Bir dakika yapma bir şey. Ne dedin Gökçe?
Saçlarını tam ortadan ayırıp, hayır ama o sadece ucunu değil.
Verdi cezayı.
İki tokayla tam böyle iki kulak.
Tamam işte yapıyorum iki kulak.
O yapıldı daha önce Gökçe. Bu ceza mı şimdi?
yapıldı.
Ruh hastası.
Yaptım.
Hayır hiç de bile bu değil ki bahsettiğim.
Tamam hayır sayılmaz sayılmaz.
Olmaz, yok.
Ceza kararı almadık henüz.
İşte iki kulak ne bu kulak ne
Hayır. Hiç de bile
Ceza kararı almadık.
kulak bu?
böyle bir şey değil bahsettiğim, yok.
Onun dedi. Küçük mü lan o dedi.
Hayır ben yaptım.
Hayır.
Ya Allah belanızı versin lan.
Yok.
Allah belanızı versin be.
Bu değil de ama ceza.
Ya. Ya bu ceza mı lan?
Hayır ben kabul etmiyorum bunu.
Yaptın.
Böyle bir şey yok oğlum, aramızda konuşuyoruz.
Abi Gökçe onaylıyor, Gökçe veriyor dediniz. Gökçe cezasını verdi ne?
Gökçe kim lan?
Bu değil ama ki ceza.
İşte iki kulak.
Hayır, bu iki kulak falan değil.
Gel sen.
Güzel kardeşim cezanı yapar mısın?
Ceza.
Ne ceza?
Verelim bir ceza da yap. Şu saçın bu ceza mı bu?
Tamam düşünün siz. Tamam siz düşünün. Ben
Tamam. Hadi konuşalım vallahi ki aynı ağırlığı verelim ya.
Allah kahretsin seni Gökçe. Benim ağzıma kağıt sokuyorsun, götüme kağıt sokuyorsun, ona gelince mi lan?
Ben o gün yanında yok muydum ya?
Ona gelince de versene abuk subuk bir şey.
Bak gel bir konuşalım, kritik yapalım. Halıya sarılsın.
Neyi konuşalım? Hadi konuşalım, hadi yapalım hadi.
Halıya sarılsın diyorlar.
Ne yapsın?
Halıya sarılsın PK boyunca. Kafası çıkacak sadece.
Tamam, halıya sarılsın. Çok iyi fikir. Evet. Israr edin, halıya sarılsın bütün PK boyunca.
Bak şimdi ne diyecek ben tanıyorsam halı yok diyecek bak izle. Bak.
Tamam, B planı yapalım. Tamam söyleyin arkadaşlar.
Halıya sarıl Marul. Bir PK boyunca.
Halı yok.
Tamam. Marul. O yatağın oradaki yorgana sarıl. Full sar etrafını, kafan dışarıda kalsın.
Aynen.
Mumya gibi. Sarıl ona.
Kafası mı dışarıda kalsın?
Evet, buradaki başın.
Aynen kafası dışarıda kal.
Buradan boynundan yukarısı. Sapı. Sar onu. Sar iyice sar. Öyle dön etrafında bir dakika boyunca onunla.
Döneceğim üstüne de başka bir şey ekle sardan sonra.
Hayır, döneceksin sadece.
Hayır böyle duruyorum.
Bu ceza mı lan, sabah 9'da sahura kalkmış adam gibi. Bu ceza mı?
Hadi başlatın PK'yı.
Kafan
Döneceksin bir dakika boyunca.
Bu yapıldı bu arada.
kim yaptı?
Bir dakika boyunca dön. O zaman Marul devamlı o şekilde ekrana gel.
Bu yapıldı. Kim yaptı diyen yaptı.
O tekliydi.
Tamam, devamlı o şekilde ekrana gel. Geri git ekrana gel. Geri git ekrana gel. Uyandır. Mef uyan de. Sahur oldu de. Git gel.
Mef uyan kalk hadi sabah oldu.
Tamam bir daha.
Sabah.
Onur hadi uyan sahur yapacağız hadi kalk.
Bir daha.
Gökçe hadi kalk hadi okula gideceksin geç kaldın.
Tamam şimdi kızgın kızgın olarak uyandırmanı istiyorum. Kızgın.
Mef uyan hadi sana salatalık yaptım yersin çatır şutur.
Tamam, kızgın olarak uyandır. Kızgın olarak şimdi.
Onur hadi kalk da sabah işe geç kaldın. Sen belanı ha.
Tamam Gökçe'ye de yap.
Ne yapıyorsun birader? Oyunculuk eğitimi mi veriyorsun burada?
Tamam.
Ne oldu bir dakika?
Bana da bana da.
Abi olmadı.
Hayır. Gökçe'ye de son yap. Daha dolmadı.
Ne oldu bir dakika abi sıfır panda var.
4 tane.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Sıfır panda var. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Arkadaşlar sıfır.
Sayılmıyor mu pandalar?
Sıfırda bırakın Marul'u, sıfırda. Allah aşkına sıfırda bırakın onu.
Ana.
Sıfır pandada kalsın.
Ay
<laughs>
Abi pandaları salın ya.
gagaşım.
Böyle bir şey var mı ya?
Ay gagaşım.
Mınatta anno Marul. Mınatta akro. Mınatta anno.
Chat bas, chat bas.
Anne teşekkür ederim.
<laughs>
Ben de öldüm ya.
Abi pandaları salın. Emre Özkan teşekkürler.
Marul. Şimdi yazdılar bana.
Yasin Kral ha başladık.
Marul. Marul.
Çok iyiyiz ya.
Avşar filmde bir rol varmış. Seni düşünüyorlar. Yazdılar şimdi. Evet evet. Özcan Deniz mi oynuyor başrol?
Yok yok ben gelemem gelemem.
Uyanan adam.
Tekli tekli chat, tekli.
Agnes teşekkür ederim.
Emre Özkan maydanoz sağ ol.
Olips Milka teşekkürler.
Abi hep beraber.
Bak şimdi turbo modunu açıyorum. İzle. Aç baba Hevin hakkını helal et. Vallahi çok Hevin'e çok yüklendik bugün ya. Kimde ne var ne yok salsın abi. Açtım motoru bastım motoru.
Sebep hiç böyle
Açtım motoru bastım Marul'a.
boş bir sebep.
Oğlum yeniliyoruz lan. Bak panda böyle bir şey işte ya.
Var seninle
Oğlum sonuncu olacağım resmen. Ne oldu birden?
yaşanmayacaksam yılların ne anlamı var? Seninle kahrolmayacaksam gülmenin ne faydası var?
Evin hakkını helal et. Kimde ne var ne yok çıkarsın panda abi. Abi sonuncu
Ne olur hiç bırakma. Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Sadece 50 saniye kaldı. Allah ne söyleyeyim.
ol Zeynep. Bas son 20 saniye.
Ama sonunda boş bir veda. Ne yapayım da kurtulayım yüce Tanrım ah bu nasıl bir bela. Ne yapayım da kurtulayım yüce Tanrım ah bu nasıl bir bela.
Ananı satayım. Sonuncuyum. Sonuncu. Bas!
Bıraktın hoş bir veda, ama sonunda boş bir veda. Ne yapayım da kurtulayım yüce Tanrım ah bu nasıl bir bela.
Ananı satayım. İpten döndüm. İpten ipten.
Evet Marul. Tebrik ediyorum.
O
Tebrik ediyorum.
Tebrik ederim.
sıfır diye güldüğünüz çocuğa dönün de bir bakın.
Tebrik ederim Marul. Hak ediyorsun. Bu başarıyı hak ediyorsun dostum sen.
Eyvallah. Eyvallah.
Tebrik ediyorum seni. Evet.
Ya ikisinin 2.2.
Arkadaşlar.
2.2 görünüyor.
Kim?
Ben.
Mef kazandı.
Mef kazandı oğlum. Gökçe kaybetti. Gökçe kaybetti. Osuruk. Sen kaybettin.
Bir dakika.
Evet.
<laughs> Düzgün konuş, osuruktu falan çocuklar hep.
Evet.
Abi çok teşekkür ediyorum.
MK'yı sonlandırın.
Hakkınızı helal edin. Çok sağ olun.
Ona nasıl olur? Evet.
Akşam Telegram'dayız.
Ya sabır ya sabır.
Tamam.
Neyi sabır lan? Neyi sabır?
Teşekkür ederim chat. Var ol.
Ya sabır ne demek?
Anana sorma.
Ya sabır ne demek? Sana demiyorum, o dizi
Abi
Destekçin mi?
repliği lan. Evet.
bir tane de şey atalım. Düz atalım.
Nasıl konuşuyorsun lan? <laughs> Bir de cila mı atıyoruz? <laughs> Yeter, biraz dinleneyim sonra atarız. <laughs>
Tamam.
Ben
Gökçe.
Hadi kim yapıyor cezayı?
çıkıyorum beyler, saat 2. Yeter.
Şimdi Gökçe'ye ceza.
Cezayı verin, çıkıyorum saat 2.
Gökçe ceza. Tamam Gökçe ceza.
Evet Gökçe.
Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Oo.
Gökçe.
Gökçe kendini streçlesin.
Arkadaşlar. Marul ben verebilir miyim bir ceza?
Tamam ben fikrimi atayım, onaylamazsınız.
Bak.
Streçlesin kendini Gökçe.
Var mı?
Onur abi sen de duyalım.
Ben at yarışı sunduracaktım. Üçümüzün adını at koyup birer tane.
Bence de.
Tamam olur, olur tamam.
Eğlenceli.
Şöyle ama 10.
Biz at...
yıl Gazi koşusu İngiltere kum pist İrlanda'da koşuluyormuş. Mef, Marul ben yarışıyoruz. At yarışı gibi anlat.
Meryem eyvallah.
Tamam.
Siz yarışacak mısınız o sıra?
Oğlum sen niye devamlı bir şey yiyorsun? Sen sapık mısın lan? Çok rahatsız oldum ilk defa. Devamlı yemek yiyor bu karı lan yayında.
Bu arada at yarışı yapılmış.
<laughs> Kurumuş tahta kurusu. Hadi.
Manyak bu karı devamlı yemek yiyor lan.
At yarışı yapıldı.
Ne alaka canım bununla? Ufak ufak. Görmedin mi beraber yemek yerken?
Oğlum yiyeceğiniz yiyin sonra yayın açın.
Hepiniz bitirdiniz. Ben 2 saatte bitirdim. Yavaş yiyorum.
Birader sen Gezi Kolları Başkanı mısın? Sana ne yemek yiyorsun ya?
Yavaş yiyorum. Yavaş. Yavaş yiyorum yavaş.
Arkadaşlar ne oluyor? Bağırmayın.
Mınaterno. Mınaterno. Evet. Tamam.
O at yarışı cezası yapıldı.
Onur abi çok bağırıyoruz.
Doğru.
Tamam özür haklısın be. Bir dakika çok özür. Marul biraz az aynı anda konuşma ve çok bağırma. Burası ilkokul bir değil. Bak arkadaşın rahatsız oldum hep.
Kardeşim beni sınama. O Mef'in şapkasını.
Hayır ayları sayalım arkadaşlar. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz.
Nisan, Mayıs, Haziran, Şubat, Temmuz, Aralık.
Bak hayır gerizekalı hep. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Evet bir daha say.
At yarışı cezası yapıldı bu arada.
Aylar. Sen mevsimleri say Gökçe.
Ocak, Şubat,
Say mevsimleri.
Koyayım bağırma bağırma.
Sonbahar, kış, ilkbahar, yaz.
Bağırmadım mı konuşulmuyor ki.
Ne?
Sohbet edemiyorum bağırmayınca.
Sonbahar, kış, ilkbahar, yaz.
Bak.
Tamam Marul sen de gezegenleri say. Marul gezegenleri say oğlum.
Jüpiter.
Pazartesi, salı, çarşamba. Aa o değil miydi?
Gezegenleri say. Gerizekalı. Gezegenleri say.
Winter, Winter, Summer.
Abi hepimiz salak. <laughs>
Ulan İngilizce mevsim sayıyorsun.
Aa o değil miydi ya?
Neptün ulan Neptün.
September, November.
Neptün.
Hocanız da Emine. Neptün abi.
<laughs>
Mars abi Mars. November abi. Kasım ay demek abi November.
November, September, October.
Evet.
Venüs, Uranüs.
Onlar ay ay.
Ya sen deli misin? Venüs, Mars bunlardan bahsediyoruz.
Tamam Gökçe'ye ceza verelim.
Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek.
Gökçe. Tamam oğlum. Gökçe'ye ceza verelim.
At yarışı sunulmuş daha önce.
Dur bulacağım bir şey.
Abi at kim sundu atı?
Marul yaptı sanırım.
Evet.
Ha? Ne oluyor, herkes bir şey yiyor içiyor be?
Nescafe Express'le.
Suratına Nutella sürdürelim mi?
Oo.
Gökçe suratına Nutella sür sonra oradan kaşıkla ye. Karnını açtı zaten.
Bence stres sürsün oradan konuşsun terlesin.
Hadi. Hayır yüzüne Nutella çok stres çok.
Aa, sivilce olur yüzümde.
O zaman Nutella sürmeyelim.
Aa sivilce olur yüzümde.
Öyle daha iyi. Sen daha
Öyle mi yapıyorum ben gerçekten? Şimdi senin taklitini yapmaya başlayayım da gör istersen.
Ne
<laughs>
O
Müjdat Bey sağ olun
yapıyorsun lan?
benim taklidimdir güzel kardeşim.
Müjdat Bey. Nazar boncuğu uğursuzluk.
Geliyorum o zaman.
Bam bam.
Terbiyesizlik yapmayalım chat.
Ha?
Ne ya? Ya içildi oğlum ben içtim ya.
Onur. Özelse biz çıkalım kardeşim.
Bir dakika kardeşim, bir misafirim yazdı da.
Oo, reisim. Hadi Gökçe.
Ha, alayım geleyim tamam.
Gelmedi mi reji? Ay.
Gelmedi yok.
Ne yapıyorsun? Gel. Marul. Arka... Onur abi.
Evet. Heh. Tamam. Arkadaşlar hadi öpüyorum sizi.
Dur nereye?
Yarın görüşürüz. Nasıl nereye?
Lan abi. Ceza.
Oğlum bu işin bokunu çıkardın ama Onur artık eşeğin şey.
Marul ne yapayım oğlum?
Abi sen ofisin konumunu atsana. Beraber gidin eve.
Eşeğin şeyini kız yemek yiyor diye demediğin kalmadı yaptığına bak.
Ofiste kamera var abi. Ofiste kamera var abi.
<laughs> Ofiste kamera var.
Kız yemek yiyor diye demediğin kalmadı yaptığına bak.
Ofis olmaz abi. Ben işimle asla özel hayatımı karıştırmam.
<laughs>
Arkadaşlar aşağıda isim geçirmeyin.
Oğlum senin özel hayatın işin lan.
Sen neden oturamıyorsun Marul?
<laughs> Senin oturacağın biri bekliyoruz o yüzden.
Hadi sür Gökçe sür. Gökçe sür çabuk hızlı hızlı hadi lan.
Tamam ya tamam bir
Onur otur şuraya.
Hızlan hadi hızlan hadi.
Onur otur şuraya.
Gökçe yavaş.
Ayıp edersin.
Gökçe yavaş dur.
Ya Marul işim var harbiden saat 2:10 geç oğlum.
Gökçe.
Oğlum ayıp edersin.
Kabul etsene abi.
Topta kalacak.
Gökçe.
Abi bugün ayıp ama benle çok az PK yaptın.
Ayıp edersin.
Kes lan.
Efendim Mef'cim.
Ne ayıp amına.
Ne kes lan ya?
Yavaş yavaş.
Onur ayıp edersin. İcap et.
Marul özele bak Marul.
Tamam tamam. Yavaş.
Onur icap etmez ha.
Ya sokarım sana ha. <laughs> O tarafa bak artık.
<laughs> Harbiden icap etmez. Bakayım.
Eyvah. Olmaz yazık.
Ne oluyor lan?
Şansa yalatacaklar.
<laughs> Onur bak bana böyle küfürler etme.
Köpeğe.
Tamam tamam hadi.
<laughs> 5 dakika hadi 5 dakika.
Sen benim kardeşimsen ama şu an hakikaten küfür hak ediyorsun.
Oğlum senin bir ağırlığın var lan.
Abi mevzu nedir?
Kendine gel.
Ay.
Arkadaşlar bence gitsin Onur.
Sür sür. Gökçe vallahi suratına bok sürmüş gibi oldu ama.
Arkadaşlar bence Onur gitsin.
Sür sür. Sür.
Ne diyeyim ki şimdi adama?
Sür iyice.
Ne diyeyim ki?
Sür. Kulağına da sür biraz kulağına.
Aa.
Kulak memene sür.
Bu şey gibi Recep İvedik yanlışlıkla Kenya'ya gidiyor ya.
Olmaz.
Karışma lan sen. Kulak memene sür.
Evet, Kenya'da ne yapıyor sonra?
Orada yalandan
Mucize mi yapıyor?
Evet.
yalandan dublörler Mef. Benim hazır cevap olduğum artık kavra ve bana alttan alttan laf sokmaya çalışma.
Tamam çok güzel. Tamam çok güzel.
Çünkü her söylediğinde karşılığını alıyorsun ve bana
Tamam.
Bakma ben keyfimden susuyorum.
abarttın diyorsun sonra.
Ne oluyor?
Mea teşekkür ederim. Şimdi çok güzel bir laf geldi. Ban yiyeceğim söylediğimde yani.
Tamam Marul, Mef. Öpüyorum sizi Gökçe, hadi görüşürüz.
Abi
Hadi görüşürüz birader.
Hadi bay bay. Hadi bay bay.
E bedavadan maske. Aa, ama köpeğe çikolata yedirmek ya zararlı.
Tamam yeter ama. <laughs> Tamam çok az yedirdik.
Cezaya bak. Aklına gelen cezaya bak adamın.
Çok az çok az.
Marul cezanı yapsana baba.
Ne cezası? O tekli senle olunca yap.
Ceza var.
Sen de tek olunca yapacağım.
Ceza var. Hayır.
Takım arkadaşı alıyorum yanıma.